Merhaba arkadaşlar, sevgili seyirciler, değerli takipçilerimiz. Aydın'da gün batımı, Aydın'da ay nasıl görünüyor derseniz işte aynen böyle görünüyor. Evet değerli takipçilerimiz, bu videoyu sizler için çekiyorum. Ve bu ne demektir? Şu an Aydın'da sivrisineklerle tanışmadık. Gayet bir haftadır barış içinde yaşıyoruz. Bakalım, merakla bekliyoruz. Ne zaman bu barış bozuluyor? Sinekler ile savaş yapıyoruz. İsrail Filistin savaş yapıyor. Biz de merakla sivrisinekler ile savaşımızı bekliyoruz. Evet, çok heyecanlı bir şekilde seviyorum sivrisinekler ile savaşmayı. Sizler de seviyorsanız mutlaka bizi takip edin. Sivrisineklerle yaptığımız savaşları da sizlere canlı canlı yayınlar yaparak göstermek istiyoruz. Evet, Aydın Ovası'nda, İncirli Ova'da gün batımını izliyorsunuz. Çok heyecanlı ve meraklı ben de izliyorum. Demek ki Aydın'da ay böyle görünüyormuş. Biraz tabii ki güzel ve farklı görünüyor. Aydın'ın güzelliğinden bu kaynaklanıyor. Tabii ki buradan da aynı zamanda tüm Aydınlı hemşerilerimize kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Buradayız. Arazilerinde sondaj yapmışlar, istedikleri suları bulamamışlar veya hiç bulamamışlar. Bu yayınları izledikten sonra çok kısa bir şekilde bize ulaşabilirler. Biz buradayız. Çalışmaya devam ediyoruz. Çok hızlı ulaşabilecekleri bir telefon numarası veriyorum. 0 536 224 31 15. Evet sevgili seyirciler, tekrarlıyorum. 0 536 224 31 15 numaralı telefonumuzdan bize ulaşırsanız Aydın'da sularınızı buluruz ve %100 garantili çalışıyoruz. %100 çıkartırız. Arazinizde suyunuz varsa vardır, yoksa yoktur. Bu raporu da size veririz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.